Gerçek veliler, gerçek mürşid-i kamiller kendi nefislerine davet etmezler. Kur'an ve sünnete davet ederler. Bir velinin, bir mürşid-i kamilin kendi yolu olmaz. Onun yolu Kur'an ve sünnettir. Onun yolu vatan ve millettir. Hiçbir velinin, hiçbir mürşid-i kamilin kendine ait hususi bir yolu değil, yoktur. Aslında hiçbir alimin de yoktur. Hiçbir müfessirin de yoktur. Hiçbir hadisçinin de yoktur. Olmamalı. Yol Kur'an ve sünnettir çünkü. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri yine veda hutbesinde size iki şey bırakıyorum. Kim buna sımsıkı sarılırsa kurtuluşa erer. Birisi Allah'ın kitabı Kur'an, öbürküsü de benim sünnetimdir. Veya başka bir rivayette benim ehli beytimdir der. Kim Kur'an ve sünnete, kim Kur'an'a ve ehli beyte biat eder, orada durursa kurtuluşa erer. İşte peygamberler, bütün peygamberler Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine kadar bütün peygamberler insanları kurtuluşa davet etmişlerdir. Ve bütün mürşidi kamiller, veliler demiyorum, bazı veliler vardır kendisine velidir sadece. Halka veli değildir. Bunların içerisinde mürşidi kamiller farklı sınıftadır. Sebep, mürşidi kamiller peygamberlerin varisi hükmündedir. Yani peygamber değildirler. Ama peygamberlerin vazifelerini yaparlar ve çevrelerini kurtuluşa davet ederler. Onların velilikleri, onların mürşidi kamillikleri kendilerine ait değildir. Onlar halkı uyarmak, insanları uyarmak, insanları Kur'an ve sünnet çizgisine getirmek için mücadele ederler. Onlar kendi ceplerini doldurmak için, şanlarına şan, şöhretlerine şöhret katmak için uğraşmazlar. Onların dünya heva ve hevesine kanmazlar. Dünya heva ve hevesinin peşinden koşmazlar. Onların işleri Kur'an'ın anlaşılması, sünnet-i seniyenin yaşanması, Kur'an ve sünnet ışığının, nurunun bütün insanların gönüllerini aydınlatması için uğraşırlar.